Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bozduman benekli erkek inecek havada. Ne yapıyorum arkadaşlar? Junior'la uğraştım. Şuna bakın. Kulağına bakın eşek sıpasını. Kulağında iltihap, kılcal damar iltihabı olmuş. Vallahi billahi şuna bak. Sanki koyun kestim ya. Şuna bak. Bacağımın arasında tutuyorum. Bakın paçamı deldi. Cizimi, dizimi çizdi. Kolumu çizdi. Eşşoğlu eşek, biz seni tedavi edeceğiz diye uğraşıyoruz. Veteriner ne dediyse onu yapıyoruz. Bizi parçalıyor burada. Ağzını bağlıyoruz. Bilmem ne yapıyoruz. Tutuyorum tasmasını. Bir yandan arkadaş geldi, o pansuman etmeye çalışıyor her gün. Vallahi mahvetti bizi arkadaşlar ya. Arkadaşlar bu arada Arap takkalı Arabımızı atmacaya verdik. Üzülerek de olsa bunu da söyleyeyim sizlere. Hazır konu açıldı. Şimdi video havada da kuş var. Bu erkeğimiz de kanadını elledi arkadaşlar. İki taraflı elledi. Ufak ufak. Ben de iki gündür uçuruyorum. Üst üste sürekli her gün uçuruyorum ki kanadını kapatacak mı diye. Ki kapatır. Kapatmazsa da kendi bilir. Hop, çok güzel. Telefon geldi arkadaşlar. Videoyu durdurdum. Yani Arap dişimizi atmacaya verdik. Boran da bir tane dumanlısı vardı. O da verdi. Bu bozduman benekliği uçuruyorum şimdi. Arap düzü uçuruyorum arkadaşlar. Arap düz fena değil ama takla aralarını açıp uzatmıyor. Ee, bir tane bozumuz var. Onu uçuruyorum iki gündür. Tek de ilk uçurdum elli üç elli beş dakika uçtu. Boz dişi vardı ya minyon arkadaşlar, atmacanın kovaladı. Ee, şimdi saatini azalttı kuş. En ufak bir hani korktuğu zaman da hemen inmeye yelteniyor. Atmacanın korkusunu atamadı. Bakalım şimdilik uçuruyoruz. Yani şimdi o kuşun neden öyle oldu diyeceksiniz. Arkadaşlar can korkusu, atmaca bir kere iki kere kovaladı. Şuraya kümesin dibine çarptırdı. Videoda da gördünüz zaten, biliyorsunuz. Zor arkadaşlar, kuş aklı hep havada. Şimdi bir de kırlangıçlar çıktı. Kuş ne olacağını bilemiyor. Bir anda sapıtıyor. Ee, geçen gene taklayı döndü döndü kümesin önüne çarptı kendini. Yani şeyden korktu. Kırlangıçla mı üveyikle mi bir şeyle şey, ne o sığırcık. Sığırcıkla çarpışıyordu. Döndü geldi kuş taklayı vura vura attı kendini, kümesin teline yapıştırdı. Yani kuş bir anda kendini ne yapacağını şaşırıyor. Saçmalıyor yani. O da işte atmacanın korkusundan arkadaşlar.
Şimdi birkaç arkadaşımız uçum kümesi nasıl olmalı diye falan diye soru sormuş. Arkadaşlar birebir bir metreye bir metre olsa yeterli uçum kümesi. İçinde folluk, işte sandık, şu bu uçum kümesinde kesinlikle olmaz. Eğer uçum kümesine folluk, sandık, mandık korsanız, hele bir de dişi erkek e, yan yana korsanız e, hemen kızar yavrular, oyun bırakır. Bu erkeğimiz de incek yoruldu. Bir saattir uçuyor yaklaşık. Biz de Junior'a şurada pansuman yapıyorduk Mina Hanım'la. Ben tutuyorum, Mina Hanım pansuman ediyor. Yani arkadaşlar dediğim o yani uçum kümesinde kesinlikle tutabiliyorsanız yavruları dişi erkek ayrı ve ekelerden ayrı tutun. Eğer ayrı tutmazsanız kuşlarınız çabuk kızar, çabuk eşe gelir. Ve şımarır, taklayı düzgün dönmez, fişeğe düzgün tutmaz, aklı yerde olur. Canı yanıyor arkadaşlar, fark ettiyseniz ayağını açıyor. Ben buradan fark ediyorum. İnsin bir. Şöyle kuşumuz da insin, inişini de çekelim sizle beraber. Aferin. Evet, kuşumuz da indi. Bu kuş kanatlarına da değmiş arkadaşlar. Kanadını ellemiş dedim yani. Kanatlarına ufak ufak kanatmış. Ee, iki taraflı kanatmış bir de. Eğer düzeltirse bakalım. Eğer düzeltmezse şuna bak ya arkadaş ya. Eğer düzeltmezse e, sıkışmış bir kuş oluyor. Düzeltmezse sıkışmış bir kuş oluyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim burada size şunları. Bu da çılgın gibi enseye kovalıyor. Evet yavrularımız. Bunlardan bir tanesine M G F bilezik taktım arkadaşlar. Boz duman. Yine burada bir tane boz yavruya taktım. Şurada. Evden getirdiğim duman daha dışarıya çıkmadı. Ellemiyorum. Şu yavrunun birine de taktım arkadaşlar. Burada bir tane deve tüyüyle takkalı bozun yavrusu. Takkalı boz dumanlı. Burada bir boz yine. Bu evden gelen duman. Burada bir tane tek yavrumuz var. Burada iki tane yavrumuz var. Şöyle bakalım kümeslerimize. Burada koca erkekle yine dişimiz çıkardı yavruyu. Ya bahçede durumlar böyle. Maya yavrulayacak. Şurada üç ya da dört günü kaldı. Karnı burnunda. Tavuklarımız burada. Horozum öldü. Antalya civarında olup da Güzel bir böyle köy horozu olan varsa parasını da verebilirim. Hediye de kabul edebilirim arkadaşlar tavuklarımın yanına. Çünkü yakında İngiliz gurk olur. Kendi köy tavuğu çıksın yani diye düşünüyorum. Varsa Antalya yakınlarında şöyle güzel böyle babayit horoz. Çilli olur, beyazlı, siyahlı olur fark etmez. Güzel ama babayit olacak böyle bir horoz kabulümdür. Parasıyla da alabilirim. Hediye de kabul edebilirim getiren arkadaşlardan. Bu da dipnot. Bu hangi kuşumuz bizim boz? Ha, bu sarı boncuk. Ninja. Yavaş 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 yavaş. Yavaş. Bu, bu, bu kümeste değil miydi ya? Bu arada arkadaşlar Boran'ın orada bir çift kuşum vardı. Muhabbet kuşum. Rahatsızlanmışlar orada. Onları buraya getirdim. Salmaya koydum. Burada kendilerine gelsinler, bir antibiyotik girdim. Bunlara da bakıma çektim. Bu arada. Bu arada şurada kafama takıldı. Ee, buradaki boz. Buradaki boz nerede? Burada mı bozlar? Ha, buranın bozları oraya kaymış. Evet. Evet, oraya kaymış arkadaşlar. Hemen müdahale ediyoruz. Hemen. Tevekkeli ben anladım ya. Ben o çünkü o kuş şey nasıl yiyor arkadaşlar? Görüyor musunuz nasıl yiyorlar? Şunları falan antrenmana başlasam mı diye düşünüyorum da şunları. Şu dişimi falan. Gel. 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 Aferin size. Eşek sıpaları. Maya'ya buraya gölgelik yaptım arkadaşlar. Çünkü sıcaklar geliyor ya, hamile. Yatıyor koyun gibi, baksanıza. Bildiğin koyun gibi yatıyor Mayacık. Bayağı şişti arkadaşlar. Yani eli kulağında, yakında bebişler gelir. Sağlıklı, sıhhatli gelir inşallah. Şimdiden dört tane rezervemiz var bebişlerden. İnşallah sağlıklı büyürler. Sağlıklıca yeni sahiplerine teslim ederiz. Toru verdim arkadaşlar. Burada tor vardı biliyorsunuz. Pitbull, Amerikan Blue, X Large bilmem ne zarturt, işte bir sürü adı var. Onu verdim. Arap atmacaya verdik. Şimdi şu yavruları bir uçuracağım. Bunları bir kapatayım. Şu yavruları bir kaldırayım. Yavrular bir uçsun. Ee, Boran da orada kuş kaldırıyor. Yavru kaldırıyor. Yavrular da bayağı ağırlaştı arkadaşlar. Yavrular da şöyle kısa bir çekeyim size. Bahçeden bir şöyle bilgilendirme olsun gibi. Bir video olsun bu videomuzda. Bahçeden bilgilendirme videosu olsun. Ee, uçum videosu yarın şu bozu atayım, bozu bir çekeyim.
Bozu bir çekeyim. Arkadaşlar uçum kümesi de bakın şu karşıda, bakın birebir hemen şurada bakın. Bakın şu birebir. İçinde sadece bekar tünekleri var ve uçacak kuşlar var. Genelde eke kuş orada yok. Yavru ekesi olanlardan var. Onlar da zaten e, sık taklaya gireni hemen oradan ayırıyorum. Bunun yanında başka bir şey yapmanıza gerek yok. Yavru kümesi öyle olur. Sadece bekar tüneği olur. Günde bir kere kapatacağın zaman yem verirsin. Olay bu. Şöyle yavrularımızı bir açalım. Şöyle yavrularımızı bir açalım arkadaşlar. Şöyle. Hay maşallah. Bunlar iyice taklaya bindiler arkadaşlar. Kafa kaldırarak oynamaya başladılar. Aralarında yeni bir tane tepeli yavru var şu. Son eşlemelerden. O fazla uçmuyor zaten, hemen iner. Evet iner dedim, indi. Hemen indi bakın. Diğerleri bayağı iyi oldu. Uçumları da iyi. Bakın yukarı yukarı oynuyorlar. Hatta yukarıda dövünüyorlar bakın. O aferin aferin aferin. Boz yavru da yerinde duramıyor. Aferin, hadi bakalım. Uçun biraz. Bak, kafa kaldırmaya başlayanlar hemen kendini yukarı atıyor, görüyor musunuz? Kafa kaldırmaya başlayanlar hemen kendisini yukarıya atıyor. Yukarıda çalışmaya başlıyorlar. Aferin. O iyi taklaya biniyorlar vallahi. Aferin size. Normalde iki iki üç üç uçuruyorum arkadaşlar. Bugün zamanım yoktu. Bir de Junior'ın pansumanı bir saat sürüyor. E şöyle şen pansumanı. Günlük o içi, kulağa sıvı topluyor arkadaşlar. O sıvıyı boşaltmamız lazım. İçine ince enjektörle şey sıkıyoruz. Ee, kurutucu ilaç var bir, onu sıkıyorum, antibiyotik. Kırmızı bir su var. Önce onu sıkıyorum. İçi yıkanıyor. Sonra antibiyotik gibi bir şey var. Onu sıkıyoruz falan filan. Bayağı meşakkatli yani. Yarım saat uğraştırıyor bizi ya. E şöyle şey. Aferin, çok güzel çalışıyorlar yukarıda. Aferin. Vallahi bir iki aya yine teke bir üç dört tane kuş alırız arkadaşlar. Atmacaya vermezsek. Şimdi tam zamanları patlıyorlar. Patır patır mantar gibiler. Şşt. Aferin. Atma matma oynama güzel. Aferin size eşekler. Keratalar. Ala da güzel başladı arkadaşlar bakın. Akkuyruk alaya bakın. Bakın bakın bakın. Aferin. Boz baş. Güzel oynamaya başladılar.
Aferin size. Aferin vallahi. Hepsi bahçenin üstünde oynuyorlar. Kafayı kaldıra, şeyi kaldırıyorum kamerayı da görüyorsunuz inşallah. Aferin. Beyaz da başlıyor. Güzel. Hepsi başlıyor hemen hemen ya. Hepsi güzel. Sıka bini, sıka, sık taklaya girmek üzereler yani. Kafa kaldırarak başlıyorlar genelde de. Aferin. Aferin sana ala. Ala da güzel başlıyor. Bir sağ bir sol. Hepsi dönüyor işte. <laughs> Allah yarabbim çok şükür. Siz de görün. Hep birlikte. Aferin. Aferin. Uçum kümesi bu şekilde arkadaşlar. Tekrardan göstereyim. Çok soruyor arkadaşlar. İçinde bekar tünekleri var sadece. Bakın. Küçük bir metreye bir metre. Olay bu. Fazla büyük kümese gerek yok. Aferin. Hedefi de yoklamaya başlamışlar. Şöyle şuradan uzaktan çekeyim. İnişlerini de çekeyim size. Şuraya oturayım. Bir de inişlerini çekeyim. Beyaz da geldi indi. Bakayım takla var mı? Beyazda yok. Bakın bunlar gelip oynamaya başlayanlar. Aferin. Taklalı bile inen var yani. Bakın perdahta kalıyorlar artık. Aferin. Aferin size. Ne kaldı? Şu yavrumuz kaldı. Aferin. Bir, iki. Bakın görüyorsunuz mu? Üç. Üç takla yaptı. Gene geliyor incek. Bozduman yavru. Aferin. Şimdi ne yapacağız? Bunları iki iki yapacağız arkadaşlar. Bu tarz kuşlar. Bakın geldi bir tek o hedefe indi. Diğerler oraya indi. Ve kızmıştı arkadaşlar. Yavrular da kızmış. Bakın eş alıyorlar neredeyse. Bir de açlar. Bakın hemen yem tasına çökmüşler. Bak. Oraya yuva kızdırıyor. Görüyor musunuz? Bakın. Bak. Eşek sıpalarına bak. Daha dün bir bugün iki. Eşekler. Yürü. Evet. Kuşlarımızı yemleyelim arkadaşlar. Bu videomuz da böyle olsun. Bahçede durumlar bu. Hoşça kalın. Takipte kalın.